Evet.
O da oluyor.
Peki. Bakın şimdi hanımefendinin ismi neydi?
Ah, Adalet Hanım.
Adalet Hanım.
Evet, buyurun.
Yapacağınız şeyi söylüyorum. Bakın. Burun akıntısı, göz sulanması, hapşırma, birebir yapacağınız şey taze tere tüketeceksiniz. 2-3 yaprak saplarıyla beraber yeşil taze olacak. O baharatlıdır biliyorsunuz. Alın ağzınıza. Yani müthiş bir şeydir alerjiye. Ya bu değil, bu tere değil çocuklar. Tere böyle olmaz.
Bu daha uzun olacak. Bu biraz daha
Rokanın yırtıksız yapraklı olanı.
rokaya benziyor. İnce uzun yani bu gösterdiğinize göre.
Roka hani yapraklarının kenarı yırtıklıdır.
Tere. Evet, tırtıklı.
Evet. Bu düz olacak. Düz.
Tereyi Egeliler çok iyi bilir.
Tere. Adalet Hanım biliyordur onu.
Biliyordur.
Baharatlıdır. Evet, 2-3 tane çiğnediği zaman evelallah o burun akıntısı, hapşırma, göz sulanması geçecek. Şimdi alerjiye karşı direnç kazanması lazım. Bunun için ne yapacak? Sabahları kekik çayı astımla beraber. Alerjik astımım var dedi. Sabah kekik çayı, akşamda sinirli ot.
Sinirli ot.
Sinirli, sinirli ot. Adalet Hanım. Birer tutam bunlar. Yani 5-6 gram. Bu kekik, hele hele dağ kekiğini bulursanız yaban kekiğini çok daha etkilidir. Sabahları kekik, akşamda sinirli ot çayı. Aynı miktarda ikisi de 5'er dakika kaynatılacak. Bunu kullanacaksınız.
Adalet Hanım geçmiş olsun efendim. Teşekkür ediyoruz. Sinirli otu da gösteriyoruz.
Keçi boynuzu pekmezi.
De dahil ediyoruz.
Arada da tabii o da alerjiye karşı direnç kazandırır.
Peki. Peki.
Diyelim ki tereyi bulamadı. Tereyi bulamıyor.
Ne yapacak?
Ne yapsın? Üzerlik tohumu.
Üzerlik tohumu.
Böyle evet 3-4 yemek kaşığı üzerlik tohumunu kaynayan suyun içine atın. Buharını soluyun. Sakın suyunu içmiyorsunuz. Yani buharını inhalasyon yapacaksınız.
Sadece buhar.
Hapşırmanız, göz sulanmanız evelallah o da anında alır.
Çok geçmiş olsun. Teşekkür ediyoruz. Hale Hanımcığım merhaba.
Merhabalar.
Hoş geldiniz Hale Hanım. Buyurun.
Hoş bulduk. Benim doktor beye bir sorum olacaktı.
Buyurun.
Doktor değil, kimyacıyım ben.
Pardon, özür dilerim.
Kimyagerimizde diyelim.
Ha, hocam de daha iyi.
<laughs>
Tamam.
Hocam tamam.
Hale Hanımcığım buyurun.
Hayır, toplumda yanlış algı oluşmaması lazım.
Biz her seferinde söylüyoruz, muhtemelen biliyorlar. Hale Hanımcığım buyurun.
Ben geceleri uyurken çok şiddetli bir şekilde dişlerimi sıkıyorum.
Kimi çiğniyorsunuz?
Ve bu bana gün içerisinde çok fazla baş ağrısı yapıyor.
Tabii.
Ve dişlerime de zarar veriyor. Bazı kırılmalar yaşıyorum, dolgularda bozukluklar yaşıyorum. Ve bu bende yaklaşık 6-7 aydır var, devam ediyor.
Ah benim canım.
Herhangi bir sinir, stres durumu
Kaç yaşındasın?
22 yaşındayım.
22.
Hayır ola bir şey mi yaşadınız?
Yok hayır, yani genel olarak pozitif bir insanımdır. Herhangi bir hani
Ses de öyle zaten maşallah.
<laughs> teşekkür ederim.
Sesiniz de olumlu ama genellikle hani böyle bir problem olur, bir şey olur, bir sıkıntı yoldan hani bir yol bulamayız, yoldan bulamayız. Biz de birilerini çiğnemeye başlarız.
Ya şöyle bir şey. Geceleri uyurken çok fazla düşünüyorum. Çok fazla şey kafama takıyorum. Ama hani çok geçmişe yönelik
Ne var demek ki bir şeyler. Şimdi <laughs> konuştursanız o dile gelecek de neyse, yani mühim olan kafanıza taktığınız bazı şeyler var.
Neler neler çıkar da.
Sizin özeliniz değildir bizi alakadar eden. Ama kafanızda bir şey var. Bakın ben size öneride bulunacağım ama öneride bulunmadan önce bir şey söyleyeyim. Akşam yatağa giderken hep güzel anılarınızı düşünerek yatağa gideceksiniz. Size sıkıntı veren şeylerden uzak duracaksınız. Güzel şeyler düşünün. Hayatınızda güzel anlarınız vardır. Hep onları hayal ederek gidin. Bir de Melissa çayı için. Çok hızlı sizi uykuya geçirir. Şimdi gelelim bu diş gıcırdatmasına.
Gıcırdatmasına. Hı hı.
Ne yapacaksınız? Diş doktorunuza gideceksiniz. Akşam yatmadan onlar tam 20 yaş dişi, bütün dişi kaplayan alt ve üst dişlere bunu geçiriyorlar akşam yatmadan. Çiğnediklerinde dişlerine zarar vermeyecek.
Ha, plastik şeffaf bir şey.
Tabii bir polietilen tetra onu yapıyor dişçiler. Bunun uzmanları var. Gidin diş doktorunuzla konuşun. Bunu yapsın. Ama akşam yatağa giderken güzel şeyler yapın, düşünün bunları ve bunları düşünürken de Melissa çayı için. Bakın Melissa çayını içtiğinizde 10 dakika içinde uykunuz gelir. Tamam, uykuya güzel anılarınızı düşünerek gidin. Mutlaka doktorunuzun verdiği, dişçinizin vereceği o kalıpları da ağzınıza tak. Hani bazıları tel takıyor ya hani dişler eğriliğini düzeltsin diye.
Aha.
Evet, bunlar geçmeli oluyor ve bu sefer de dişlerinize de zarar vermemiş olursunuz.
Sabah da çıkartıyorsunuz. Çok geçmiş olsun. Teşekkür ediyoruz. Taliye Hanımcığım merhaba.
Ya Allah.
Merhaba Zahide Hanım, kolay gelsin.
Teşekkür ediyoruz Taliye Hanım. Buyurun.
Hocama